Dayanamıyor, sabahlara da yatamıyor.
Ellerinde birer bez parçasıyla Türkiye'ye ben barış istiyorum diye gelemez onlar.
Getirsin oğlum, ondan sonra af versin.
Gaziler Anıtkabir'deydi, şehit yakınları ise mecliste. Tepkilerinin nedeni ortaktı. Habur ve Kandil'deki karşılama görüntüleri. Gaziler, inandığımız değerler ayaklar altına alındı dedi.
Kara gün olarak anacağımız günü şikayet amaçlı huzurundayız.
Şehit yakınları ise şikayet için önce meclisin Dikmen kapısındaydı. Ellerinde şehit verdikleri evlatlarının resimleri ve Türk bayraklarıyla.
Zehir zıkkım olsun bu yavrumun kanı öyle edenlere. Getirsin oğlum, ondan sonra af versin.
Bu madalyalar da Abdullah Öcalan'a taksınlar, bize layık değil.
Bayramda da kart yollamasın başbakan, istemiyoruz.
Meclise girmek, tepkilerini anlatmak istediler. Önce sadece dernek temsilcilerine izin çıktı. Kriz M H P grubunun devreye girmesiyle aşıldı ve Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin'le görüştüler. Şahin, şehit ailelerinin tepkisine hak verdi, hükümeti uyardı.
Sorumluluk sahibi herkesin mutlaka bundan sonra daha hassasiyet göstermesi gerektiği açık şekilde ortaya çıkmıştır.
Şehit ailelerini daha sonra M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural kabul etti.
Benim kahrıma gidiyor, zoruma gidiyor arkadaşlar.
Bir Fatiha süresince önce bir saygı duruşuna davet ediyorum.
Oktay Vural, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin üç gün önce yayımladığı mesajı okudu. Sokak eylemlerine başlanacağını tekrarladı.
Yurdumuzun çeşitli illerinde evlatlarına sahip çıkmaya davet etme mitingleri düzenlemeye karar vermiştir artık. Evet.
Ve son görüşme C H P lideri Baykal'laydı. Baykal yaşananların ardından madalyalarını iade edebileceklerini söyleyen şehit ailelerine seslendi.
O madalyalar bu milletin, bu devletin size armağanıdır. Kimseye kurban etmeniz mümkün değildir.
Derneklerin programında AK Parti ise yoktu. Şehit Aileleri ve Yakınları Derneği Onursal Başkanı Mehmet Gençer, AK Parti'ye kırmızı kart gösteriyoruz, o yüzden görüşmüyoruz dedi.